Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda buji ısıtıcısı nasıl temizlenir onu göstermeye çalışacağım. Tabi bu alt tarafı buji ısıtıcısı ama bunda kirlendiği durumlar olabiliyor. Çünkü soğutucu kafanın üzerinde yağ birikebiliyor ve buna benzer kirlilikler oluşabiliyor. Onun için temizliği nasıl yapılır onu göstereceğim. Bir ıslak mendil ve kuru peçete ile bu işi çözebiliriz. Görmüş olduğunuz bir örnek bir buji ısıtıcımız şarjlı. Hepsinin genel mantığı aynı zaten. Kamerayı bir ayarlayayım. Dediğim gibi hepsinin genel mantığı aynı zaten. Gördüğünüz gibi bu araba için, daha doğrusu arabada kullandığım bir buji ısıtıcısı. Şöyle takıyorsunuz malum. Şimdi temizliğine gelelim. Temizlik için öncelikle şöyle bakıyoruz. Kirlendiğine emin olduktan sonra, yani bir süre kullandıktan sonra temizlik için ilk önce şurada görmüş olduğunuz şöyle bastırıp da taktığımız parçayı çıkartıyoruz. Direkt çektiğinizde çıkacaktır böyle. Gördüğünüz gibi çıktı. Bunu koyuyoruz. Ondan sonra üzerindeki yayımızı çıkartıyoruz. Şu kısım çektiğiniz mi gelmeyecek. İç kısım kaldı gördüğünüz gibi, artı ve eksi. Şunu şu vidalı olduğu kısımdan çevirerek söküyoruz. Geriye yayla kısmımız kaldı. Buraya dokunmuyoruz. Burayı üstünden temizleyeceğiz. Evet. Islak mendil kullanacağım ben temizlik için. Şurayı bir temizleyelim şöyle. Sonra kafa kısmını temizleyelim. Gördüğünüz gibi bembeyaz oldu. Temizlendi. Elektrikten anlayanlar biraz tedirgin olabilir belki, kısa devre tehlikesi var mı diye. Yok. Kısa devre tehlikesi yok. Böyle direkt temizleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burası simsiyahtı. Temizledik. Yayımızı temizliyoruz. Bakın çıkan kiri görüyorsunuz.
Yayımızı da temizledik. Sırayla gidelim. Şu parçamızı temizliyoruz. Bu dış parçamız. Bunun için şöyle bir işlem uygulayacağız. Peçetemizi, ıslak mendilimizi yuvarladıktan sonra ittireceğiz buradan. Şöyle çevirerek, peçeteyi sabit tutup şuradan çevirerek ittirebiliriz. Şöyle peçeteyi sabit tutuyoruz. Bunu çeviriyoruz. Karşıdan çıktığı zaman zaten işimiz kolay olacak. Evet, gördüğünüz gibi bakın çıkan pisliğe şöyle temizliyoruz. Evet, bu da bilmiyorum gösterecek mi ama tertemiz oldu. Bu da bir anlamda orta kısmımız. En kirlenen kısım burası. Onu da temizliyoruz. Bunu hem içli hem de dışlı olarak temizlemek gerekiyor. Evet, şimdi içten de temizleyelim. Yine aynı yöntemi kullanacağız. Şöyle çevirerek. Zaten vida gibi kendine çekiyor böyle peçeteyi. Karşıdan çıktıktan sonra sürterek çıkartıyoruz ve bu parçamız da temizlenmiş oldu. Şimdi toplayalım tekrardan. Öncelikle şu çentikli parçamızı takacağız. Şöyle vidalayarak. Şöyle gördüğünüz gibi taktıktan sonra düzgünce oturtup çeviriyoruz. Sonra yayımızı takacağız. Ve en sonunda şu parçamızı şöyle sakince ve dikkatli bir şekilde geçireceğiz. Şu açıkları kapatarak şöyle takıyoruz. Gördüğünüz gibi Buji ısıtıcımız tertemiz bir şekilde tekrar kullanıma hazır. Dışında şöyle temizledikten sonra eskisi gibi kullanabiliriz. Bozulur mu vesaire olur mu diye düşünmeyin. Zaten pek vasfı olmayan, yani tam elektronik bir parça içermeyen pilden ibaret ve şırıngadan ibaret bir malzeme. Gördüğünüz gibi tertemiz.
Creatures lie here, looking through the window. Monster house. Lie here, looking through the window.